Arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hoş geldiniz. Yeni kanalımız için güzel bir çekiliş düzenlemek istedik. Çekilişe katılma şartlarımız kanala abone olup yorumlara katılım yazmak. Her abone bir katılım hakkı sağlıyor. Ödülümüz de üç yüz adet Ada Cardano olacaktır. Çekiliş otuz Haziran'a yakın bir sürede açıklanacak. Ee, şimdiden abone olan, çekilişe katılan herkese teşekkürler. Şimdi videoya geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar. Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Luna Classic'le Luna'da dönen olaylardan biraz bahsetmek istiyorum. Artık yani gerçekten sinirlerimizin bozulma raddesine geldi. Ee, videoya geçmeden önce iki tane küçük hatırlatmam var yine. Ee, videonun başındaki çekilişe katılmayı unutmayalım. Bir de videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kazandığınız veya kaybettiğiniz paradan sizler sorumlusunuz. Şimdi arkadaşlar geçelim. Gerçekten bu lanet olası coin'e. Şimdi bu aslında şey diyebiliriz yani ikinci kez dolandırılıyoruz mu? Yani bu soruyu sorabiliriz artık kendimize. Çünkü neden? Şimdi bu Terra Classic diye bir coin icat ettiler diyeyim. Aslında bu coin yeni çıkmadı. Bu coin bizim elimizdeki Luna'lar Lunce'ye dönüştü. Elimizdeki Luna'ları toplamış oldular. Sonra Luna diye yeni coin çıkartıp burada değeri de dokuz dolara çıkarttılar. Buradan gelen insanları gerçekten çok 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 zor duruma düşürdüler. Yani çok kötü durumlar yaşayan oldu. Borç çekenler, kredi çekenler, her şey oldu. Yani bizler de ufak tefek zarardayız. Sıkıntı değil, biz kazanırız ama daha büyük meblağlar kaybeden arkadaşlarımız, sevdiklerimiz, tanıdıklarımız var. Gerçekten çok kötü durumlar yaşandı. Şimdi yine bu klasik döngüsü size dün anlattığım şeyler oluyor. Yatay çizgiyi bozamadık. Ee, şöyle bir çizgimiz hala devam ediyor. Hafif iniş çıkışlar geliyor. Düşüşte e, dediğim seviyeler burasıydı sizlere. E, bu seviyelerde belki ufak tefek alımlar yapabilirim. Özür diliyorum. E, bu şekilde Luna çok acayip ya arkadaşlar gerçekten. Burada coin'i bütün herkesten topladılar. Ondan sonra bir anda dokuz dolar, bak üç dolardan çıktı. Gel, diğer borsalar da otuz dolarları da gördü bu arada. Ya şimdi bu fiyatlardan ya inanılmaz ya, gerçekten inanılmaz. Burada yine düşürüyorlar. Herhalde bazı arkadaşlarımıza, tanıdıklarımıza da e, haberler geldi. Daha da az geliyormuş. Yani orandan daha az da geliyormuş. Zaten açıklama yaptılar bu bir hata diye.
E, böyle sıkıntılar da yaşanmış. Bu da düşüşte. Bunun için benim fiyatım arkadaşlar yavaş yavaş bu düşer diye düşünüyorum. beş dolarlara falan gerileyebilir. Ama in çık yapacaktır. Bunlar artık pump coin oldu benim için. Yani nasıl Shiba'ya böyle ufak meblağlar atıyoruz, fırlamasını bekliyoruz. Aynı o şekil oldu benim için. Yani o parayı bile atmayabiliriz. Gerçekten çok sıkıntılı haller olabilir. Dava dosyaları gelebilir. Bu coin yine çok sıkıntı olabilir arkadaşlar. Lütfen paramıza dikkat edelim. Şimdi e, dediğimiz şeyler bunlar. E, bu seviyelere dikkat edeceğiz. Burada yatay gidecek. Bu yatay e, yatay çizgiyi böyle hafif de bir aşağıda düşüş devam edecek herhalde. E, bu seviyeler <coughs> bu seviyelerin biraz daha altı alım için güzel noktalar diyebiliriz. Luna için e, Luna için neler söyleyebiliriz? Bu coin'den işte korkuyorum arkadaşlar. Bu airdrop mevzusundan dolayı baksanıza burada üç dolarlar falan diyor ama yani M X Y'de falan otuz dolarları ben kendi gözümle gördüm. Videomuz da var hatta kanalda. Hadi bunlara da dikkatli olalım diyebilirim. Ee, anlatacaklarım bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.